Bebeğim. Bebeğim. Çocuklar bakın Liza bebek olmuş. Liza anneciğim. Kızım yine bebekliğine döndü. Bakın çocuklar.
Thank you.
Biberon ister misin?
Evet.
Tamam, kızımın biberonunu getireyim. Hemen biberonunu getiriyorum kızımın. Al bakalım. Ama içinde süt yok. Şakacıktan bebek oluyoruz, tamam mı? Benim akıllı bebeğim. Güzel mi? İçemiyorsun çünkü içinde yok anneciğim şakacıktan.
Sütü.
Süt yok ki içinde.
Sütü o zaman.
Hadi bakalım bebeğim uyusun. Üstünü örtelim. Hadi bakalım. Her tarafını iyice ört. Çocuklar sessiz olun. Ahmet Enes sessiz olur musun?
Anne biberon.
Biberon al bakalım biberonunu anneciğim. Hemen karnını doyur da yatalım, tamam mı? Benim bir tane bebeğim de buradaymış. Hadi gel kardeşini yatır anneciğim. Benim bebeğim de buradaymış. Annesinin tatlı bebeğiymiş. Tamam hadi gel. Hadi gelin bebek olalım şimdi. Gelin şöyle. Hadi Ahmet Enes'le Liza bebek olacak. Senin de biberonunu getireyim mi bebeğim? Tamam. Tamam, oğlumun da biberonunu getireyim. Evet, oğlumun biberonu da burada çocuklar. Al bakalım anneciğim, seninki de tavşanlı. Hadi Liza gibi boynuna tak. Ben burada oturacağım. Siz de şimdi bebek olup anneye geleceksiniz, tamam mı? Oy oy oy, benim oğlum açamamış açamamış. Hemen açıyoruz. Açıldı. Al bakalım. Hadi Liza onu boynuna tak, bebek olup gel anneciğim. Bebek olma yarışı yapıyoruz, tamam mı? Kucak kucak yapacağız, tamam mı? Hadi Liza sen de onu boynuna tak anneciğim. Hadi bebeğim. Ahmet Enes sanki bebeklik yarışını kazanacak gibi duruyor. <laughs> Ay canım oğlum benim. Gel öpeyim oğlum, akıllı oğlum. Öpeyim, öpeyim.
Abi bir daha yapalım.
Hadi sırayla. Yavaş yavaş yapalım, tamam mı? Gelin bakalım. Ama siz bebeksiniz, böyle hızlı bebek olmaz ki.
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş geleceksiniz, tamam mı?
Dur.
Tamam. Hadi gelin bakalım bebekler. Evet. Bebeklik yarışını bakalım kim kazanacak?
Anne ben galiba benim boynumu nefes alamıyorum.
Sıkıyor. Oy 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 kurban olayım, hemen çıkaralım onu boynundan.
Ben kazanmadım mı?
Çıkar bakalım onu. Aferin oğluma, çıkardık. Tamam, o kalsın orada. Hadi bakalım bebekler. Yavaş yavaş gelin. Kucak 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 anneye gelin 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 bakalım. Aferin, ikisi de birlikte kazandı yarışı.
Dede. Dede ve burada bir benim.
Aferin. Hadi bir daha yapalım. Şimdi anne demeye çalışalım bebek gibi, tamam mı? Ay kurban olurum, bir daha söyle. Aferin sana. Liza bak abi ne kadar güzel bebek olmuş. Ay kuzum benim.
Anne. Baba.
Çok güzel.
Anne. Baba.
Aferin size. Ne kadar güzel bebeklersiniz siz böyle. Dizimde de sallayayım mı sizi?
Anne, anne.
Aferin benim oğluma. Aferin, bebeğimin çıngırağı nerede ya?
Ben ablayım anne.
Liza abla oldu. Ahmet Enes bebek oldu. Abisini susturuyor, tamam mı?
Neresi yapalım bebek?
Hadi yarış yapın biraz daha.
Tamam.
Ama yavaş yavaş, tamam mı?
Pembe Sonic'im.
Pembe Sonic'le mavi Sonic bebek.
Ben siyah Sonic.
Sen siyah Sonic misin? Tamam.
Ben hızlı kaçıyorum.
<laughs> Yok yok yok. Hadi git. Ablası çabuk gidip bebeği susturman gerekiyor. Sustur onu.
Ben kazandım.
Aferin kızıma.
Ben kazandım. Abi kazandı. Ben de kazandım.
Aferin size.
Bana niye abi diyorsun? Ben bebeğim.
Ahmet Enes bebek oldu.
Bebek sen de kazandın.
Aferin size.
Ben de kazandım.
Hadi bay bay yapalım. Bebeklik yarışının sonuna geldik çocuklar.
Hayır, benim video bitmiş.